Evet, hilafet arkadaşlar 3 Mart 1924'te ilga edildi. Cumhuriyet'in erken döneminde İslam'a indirilmiş olan darbelerin bu en bel bükeniydi, bel kıranıydı, en etkili olanıydı. Ama ilki değildi, sonu da olmayacak. Resmi tarih işte dedik yani İngiltere fevkalade hilafet taraftarıydı. Türkiye bu konuda bağımsızlığını da ortaya koydu. Dolayısıyla yani şimdi resmi tarih yalanlarına göre İngiltere'nin hiç istemeyeceği, kesinlikle tepki göstereceği bir davranışta bulundu. Hilafeti ilga etti. Şimdi öyleyse şunlara bakalım. İlga edilişini takip eden günlerde dünya basını, özellikle Batı basını nasıl okumuş? Hemen ertesi gün 4 Mart 1924 bir Fransız gazetesinin manşeti. İngilizler bu kadar şansı hayal bile edemezdi. 4 Mart 1924 o sırada Musul'daki İngiliz işgal kuvvetlerinin komutanının günlüğe düştüğü ifade. Aynen okuyorum. İnanılamayacak kadar güzel bir haber. Türkler şu anda doğuyu peşlerinden sürükleyebilecek milletler içinde en sonuncusu. Çünkü hilafeti ilga ettikten sonra Musul'u istiyoruz tezinin temelini yıkmış oluyoruz. İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın resmi açıklaması. Kemal'in cesaretine, kararlılığına ve devlet adamlığına hayran olmamak mümkün değil. Yani, yorum yok. İngiltere'nin Türkiye Büyükelçisi'nin Türk basınına yaptığı açıklama. Türkler Britanya İmparatorluğu'na olağanüstü bir iyilik yaptılar. Diyeceksiniz hani öyleydi, nasıl? Kaldırılmış ya artık. Yani istediği olduktan sonra yok biz hala hilafeti istiyorduk, destekliyorduk demiyor zaten. Yorgan gitti, kavga bitti. Şimdi artık gerçek yüz açığa dökülüyor. Bir karşılık jest yapılıyor. Evet, bu ilk günlerde Batı basınının manşetlerinin ortak temasını alalım dersek mesela şunları söyleyebiliyoruz. Yani bunlar örnek manşetlerdir. Türkler İslam'dan vazgeçtiler. Bir diğer örnek manşet, din adına ne varsa hepsi bir haftada yıkıldı. İlk günlerde Batı basınında hilafetin ilgasıyla ilgili haberlerin toplamı 500 sayfa tutuyor. Onlar gözündeki olayın ciddiyetini, önemini ve sonuçtan duydukları sevinci buna bakarak anlayın.